Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar ne oynuyoruz Görkem?
Oradan açılmıyor.
Ne oynuyoruz Görkem?
Saklanmış.
Saklambaç oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar like butonunu basın. Çok az like'ımız geliyor biliyorsunuz. Bir yapamadık şeyi. Çok like yapamadık. O yüzden bu videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz dislike butonuna.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım videomuzu yapıştırın. Şimdi başlayalım videomuza.
Arkadaşlar.
Şimdi bunu şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Durun bir dakika.
Taş, kağıt, makas.
Şimdi siz ikiniz yapıyorsunuz, ben yine.
Taş, kağıt, makas. Muzu kazandı.
Bizi sene biz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Evet. İlk önce ben de
Abi gör. Ya Allah! Allah! İlk Görkem.
Ben de sert vuramıyorum.
Evet.
Sert vuramıyorum. Çok hızlı vurarsan öyle olur.
Tamam. Hadi hadi Görkem say.
1, 2, he?
30 kadar. 30 kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Bakıyor. Ya bakıyor. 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 Bir daha.
Yapıyor.
Bir daha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, tamam, tamam.
Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam.
Geldim. Ulan arkadaşlar.
İyi ben de.
Bir daha sana önce.
İlk <laughs> Hadi.
Abi bir daha sana ya.
Hayır. Al Görkem sen. Sen bakın hiçbir basmayın.
Senin elin çarpıyor.
Sen alttan tut.
Senin elin çarpıyor.
Alttan tut. Hadi muz tutsun muzla.
Evet.
1, 2, 3. Videoda bazı konuşuyor.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29.
İlk önce ben bunu nerede biliyor musun?
Ya göstermek yok.
Hayır, neyi gösterdi?
Sesin geldi.
Burası gösterdi.
Hayır, bu tarafı gösterdi.
Evet. Ben bu tarafa. Görkem ebi zaten. Görkem sobeledim.
Evet. Ben de vereyim.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi hadi Görkem bebe kaç say. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam, burayı say. 30 kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
İlk önce kimi gördün?
Abimi.
Hadi say bakalım.
Ağzımızı tut. İki saniye.
Çak.
1, 2, 3, 4, 5.
Görkem oynuyor.
10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Daha kaç dakika? Şuradan bir ses geldi. Şuradan bir ses geldi.
Ben ebeyim. Ben ebeyim zaten.
İkiniz de ebeledim. Bu Görkem ebe gel. Görkem say.
<laughs> Ne vuruyorsun?
Say. Hiç ebe olmuyor. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tamam zaten.
Gel.
İki.
Burada ilk önce abim gördü.
Aa Görkem ya.
Görmüyor.
Arkadaşlar hep beni de görüyor burada.
Beni hiç görmüyor çocuk. Abim.
Görkem kesin kankanı. Göster beni al. Al muzu. Görkem.
Sakın tutma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30. Ben. İlk önce kime?
Görkem.
Ya! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tamam, tek tamam. Evet. Seni arkadan bakıyordum.
Ne?
Seni arkadan bakıyordum.
<laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar Görkem bu. Hadi Görkem bu. Şeyi muzu yedi bu. <laughs> Muzu keşke çıkarsaydım daha iyi. Şimdi ben de benim al al.
Hadi sen ilk önce sen gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağ olun, sıkabilirim. Tabii.
Görkem de orada.
Ya.
Gözüm.
Ben de
Görkem nasıl belediyor?
Ben de belediye.
Ben tam buradaydım. Gördüm onu ben yapacaktım ya. Görkem evet.
Evet o zaman.
Muzo. Ha sen ebesin. Şimdi Muzo seni gördüm ilk. Sen ebesin, ondan sonra video bitiyor arkadaşlar.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21,
Arkadaşlar çok iyi, çok iyi.
Evet, ben ebeledim. Abi. Görkem. Tamam. Vallahi yok. Vallahi yok.
Evet. Nerede bu? Ponimanlı. Ola giyinmezdi. Abi. Sen nereye saklanmıştın? Bak. Böyle buraya gelmişti. Böyle sen beni görmedin. Ben böyle geldim. Ben oraya. Evet. Yaptım.
Orada.
Oraya ne bakıyorsun? Mavi, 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 mavi. Orası yanmış aşkım. Mavi, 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 mavi. Anne söylemek yok.
Arkadaşlar videolara gidip abone olun.
Geç. Oo. Hadi buraya bakayım. Oraya bakmayın. Başka yok. Bak burası bak. Çık burası bak.
Arkadaşlar bulamıyorlar beni. Orada.
Bu değil. Ses duydu. Allah.
Lan saçını
<laughs> Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Güldüm.
Ya ben bu ağzımı var ya. Arkadaşlar ya. Allah Allah.
Ben ebeledim.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gel.
Bana bakın.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar. Like atıp abone olun. Siz de bulamadınız mı beni?
Bulamadım.
Şunlarla konuşalım. Bulamadınız mı? Nerelere baktınız?
Her tarafa baktık. Kaç tane yer varsa oraya baktık.
Oraya bakmayı unuttunuz. Ben arkadaşlar duramadım galiba, gülmekten öldüm içimden. Duramadım artık. Biraz kaçtı yani. Gülmekten biraz kaçtı. İşte siz sesimden buldunuz. Arkadaşlar ben gülmeseydim biraz daha ararlardı beni.
Bak bak, odadaki sandık var ya, onu böyle tık tıkladım.
<laughs> Ay açılacak küçücük.
Gül yaptım gül.
Şimdi arkadaşlar oraya ben sığar mıyım ya? Oraya ben girsem ölürüm.
Nereye?
Oraya sandığı sığamam ki. <laughs> Ya bunlar gerçekten saklambaç oynamayı da bilmiyorlar. Arkadaşlar böyle
Biliyoruz lan, biliyoruz. Biliyoruz.
Görkem sen de görünmüyorsun ya. Gel. Evet arkadaşlar. Videoya like atıp abone olun. Sizi daha çok seviyoruz.
Hepinize bay bay.
Buradan bir koca öpücük yollayacağım. Bay bay. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız bunlar yine dövüşüyor şöyle. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olun. Herkese görüşürüz. Bakın. Evet arkadaşlar, video like atıp abone olun. Bay bay. Kanalımı ve videomu like atmayı unutmayın. Lütfen. Allah razı olsun lütfen. Like attığınız için teşekkürler.